Fenomen Nihal Candan cezaevi günlerinde anoreksiya nedeniyle yirmi üç kiloya kadar düşmüş. Geçtiğimiz Haziran ayında ise hayatını kaybetmişti. Acılı baba kızının ölümünün ardından ilk kez konuştu. Evladının son günlerini anlattı. Diğer kızı Bahar içinse aynı kaderi yaşamasından korkuyorum dedi. İşte o çarpıcı açıklamalar.
Anoreksiya oldu, bir süre tedaviyi kabul etmedi, hayata gözlerini yumdu.
Serumda şeker var diyerek serumu kabul etmiyor.
Kabul etmiyor.
Nihal Candan'ın acılı babası Kanal D'de yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programında konuştu. Kızını ölüme sürükleyen süreci anlattı.
Eşiyle bir ayrılık sürecindeydi. Tabii Nihal'in zaten bu işte tedaviyi bile kabul etmeyecek kadar kendisini dünyaya kapatması, mutsuz hale gelmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu.
Katıldığı bir televizyon programıyla ünlenmişti Nihal Candan. Dolandırıcılık suçlamasıyla kız kardeşi Bahar'la tutuklanmıştı. Genç kadın tahliye olduktan sonra anoreksiyayla mücadele etmeye başladı.
Nihal'in bu olağanüstü depresif davranışının arkasında birinci planda cezaevine düşmüş olması.
Tabii. yirmi üç kiloya kadar düşen Candan geçtiğimiz Haziran ayında hayatını kaybetmişti. Yüreği evlat acısıyla yanan Profesör Doktor Hakan Candan kızının son günlerinden bahsetti.
Nihal hastanede ölümcül bir noktaya geldiğini bile o sanal gerçekliklerin etkisiyle kabullenmedi.
Nihal'in vefatından sonra küçük kızını gündemden uzak tutmak için çabaladığını açıkladı.
Sıkıntılar nedeniyle Zeynep Su'yu özellikle yatılı okula gönderdi mesela.
Ve ablasını kaybeden Bahar Candan eleştiri oklarının hedefi olmuştu.
Kendi yeni oluşturduğu kimlikle gerçek kimliği arasında bir bocalama da yaşıyor. Her gün en azından bir saat işte telefonla Bahar'la, tabii Bahar'la konuşuyorum.
Konuşuyor musunuz? O
Baba Hakan Candan kızı Bahar için herkese mesaj yolladı.
Bahar'ın da aynı akıbete uğramasından korkuyor musunuz?
Tabii ki yani. Çünkü yaşadığı travmanın etkisinden kurtulabilmiş değil. Bu yaşadığımız şeylerden sonra biraz Bahar'ın üzerinden çekilsinler.